Kıbrıs Objektif Web T V'den herkese mutlu günler diliyoruz. Bugün kendi stüdyolarımızdayız. Objektif Stüdyo'dayız ve ilk yayınımızı sizlere buluşturuyoruz. Ee, uzun bir süredir kendi stüdyomuzda, kendi web T V'mizde e, yayın yapmak için çalışıyorduk ve artık mutlu sona ulaştık. Ee, ben Ahmet Özsoy ve Necati Özsoy'la birlikte bundan böyle e, çeşitli programlar, canlı yayınlar ve stüdyodan programlarla sizlerle birlikte olacağız. Sen de kısa bir açılış konuşması yaparsan biraz detaylardan bahsedelim hemen.
Evet Ahmet, ee, tabii hayırlı olsun diyelim. Ee, yaklaşık bir yıldır Kıbrıs Objektif e, haber sitesi e, olarak e, okuyucularımızı sosyal medyada e, tanışmıştık. Ama bir stüdyo e, projemiz vardı. E, ve stüdyomuzda çeşitli programlar yaparak canlı yayınlarla ülkemizdeki gelişmeleri e, izleyicilere aktarmak için e, bir projemiz vardı. E, bunu da yavaş yavaş e, hayata geçir, geçirdik. E, bugün ilk deneme e, yayınımızı e, yapmak için e, stüdyo, kendi stüdyomuzdayız. E, dolayısıyla senin de belirttiğin gibi bundan böyle Kıbrıs Objektif Web T V olarak e, çeşitli programlar, e, gündem özel programları, sportif programlar, siyasi programlarla, e, farklı konu ve konularla, e, farklı e, programcılarla e, objektif izleyicilerinin karşısında olacağız. E, İnşallah e, geçmiş yıllarda da olduğu gibi e, çok güzel e, programlarla, çok güzel projelerle e, izleyicilerimizin karşısında olacağız.
Evet, tabii burada geçmiş yıllarda derken bizi tanıyanlar biliyordur. Daha çok spor programlarıyla hep izleyici karşısına çıktık. Ama artık yeni stüdyolarımızdaki yayınlarda, siyasi içerikli programlarda, aktüel konularla ve gündeme dair özel konularla da konuklara, izleyicilere ulaşmaya çalışacağız ve Objektif Stüdyo'da bizden farklı yüzler de ekrana gelecek. Onlar da program yapacak. Güzel bir yayın akışı belirledik. Yayın akışımızda bizlerden ayrı insanlar da göreceksiniz. İbrahim Özsoy'un spor nostalji programları yine efsane programlar olarak adlandırıyoruz. Onlar da sizlerle birlikte olacak. Bundan ayrı eğitim üzerine, sağlık üzerine çeşitli programlarımız olacak. Çocuklar üzerine, çocuk psikolojisi üzerine, hayvan sağlığı üzerine, çeşitli toplumu ilgilendiren konularda da farklı yüzlerle, farklı konularla biraz farkındalık yaratmaya çalışacağız. İnşallah bu çıktığımız yolda destekçilerimizin de yanımızda olmasıyla ve bize destek vermeleriyle hep birlikte başarıya ulaşacağız. Tüm ihtiyacımız enerjimizi yüksek tutmak. Bunun için de Sizlere en güzel, en doğru ve en farklı içeriklerle, haberlerle, programlarla ulaşmak hedefimizdir. E, dijital yayınlarda Salih Ertem Özdeğirmenci arkadaşımız bizlere yardımcı olacak e, ve onun emekleriyle, uğraşlarıyla sizlere e, her zaman için yeni içeriklerle ve çeşitli farklı gündemlerle programlar sunmaya çalışacağız. Dediğin gibi senin sporda, voleybolda, e, futbol insanlarımızın, futbola emek vermiş çok değerli insanların isimlerini şimdi de şifre etmek istemiyorum ama e, dolu bir yayın içeriğimiz olacak.
Evet. Evet, tabii e, geçmişimize baktığımız zaman e, tabii bizleri yakından tanıyan e, kesim sporla özdeşleşmiş bir aile yapımız olduğunu herkes bilir. E, bizler de baba mesleği olarak tabii e, ben yıllardır e, tabii yazılı medyada, Avrupa Gazetesi'nde, geçmiş dönemlerde e, yine tabii çeşitli medyalarda T V programları da yaptık. Sen de yaptın. E, ama günümüzde e, dijital yayıncılıkta sadece spor değil, e, hem gündeme dair sıcak gelişmeler, gerek siyasi, siyasi olsun, gerek yaşam olsun, e, her konuyu Kıbrıs Objektif stüdyolarında izleyicilere aktarmak için e, elimizden geldiği kadar e, gayret göstereceğiz. E, dediğin gibi tabii baba mesleği, babamın e, sporla e, özdeşleşmiş, yıllarını vermiş programları vardır. E, yine onun burada stüdyolarda e, çok sayıda takipçisi vardır, e, hayranı vardır. Onların karşısına çıkacak, e, yine farklı e, konularla, farklı programlarla izleyicileriyle buluşacak. E, gündem özel programlarında e, belki biz, belki başkalarıyla e, ülkedeki yaşanan sıcak gelişmeleri e, değerlendirecek. E, yine e, sadece futbol değil, e, salon sporları olsun, atletizmler olsun, e, yetişebildiğimiz her yere yetişip her kesime hitap etmek için stüdyomuzdaki tüm olanakları e, izleyicilerimize aktarmak için çaba sarf edeceğiz. E, çok yakında Voleybol Federasyonu Başkanımız Enver Kaya'yla bir projemiz var. Karar Sizin programıyla e, ekranlara geleceğiz. E, bu programda da sadece e, belki de özelde voleybol olacak ama e, genelde her konuyu masaya yatıracağız. Sohbet şeklinde e, burada izleyicilerimize e, gerçek, tarafsız, e, adaletli, e, her kesime hitap edecek e, programlarla e, bir şeyler sunmaya çalışacağız. E, dolayısıyla yeni bir heyecan başlar. Kıbrıs Objektif Web T V'de e, yeni bir heyecan, yeni bir süreç. E, şanssızlığımız pandemi döneminde böyle bir projeyle e, yola çıktık. E, ama Her ne kadar da zor şartlar olmuş olsa bile bizi destekleyen, e, bize desteklerini her zaman e, belirten, yanımızda olan çok değerli kişiler e, vardır. Onlardan da aldığımız destekle, onlardan da aldığımız fikirlerle e, yapabildiğimizin en güzelini yine yapmaya çalışacağız.
Tabii sen biraz detay bahsettin Enver Kaya isminden, ben bir şey bahsetmedim ama e, sadece voleybol değil, zaten Enver Kaya ile yapacağınız sohbet ve programda da voleybol dışında da çıkacağını söylediniz. E, handbolda da olsun, basketbolda da olsun, e, futbolda da olsun güzel projelerimiz var. Bunları konuştuk, planladık. E, tabii tüm bunları teknolojik açıdan altyapımıza müthiş bir destek veren Kuzey Kıbrıs Turkcell'in de desteğiyle yapacağımızı buradan açık yüreklilikle belirtelim ve ona da teşekkürlerimizi iletelim.
Evet, Turkcell'e de teşekkür ederiz.
Ee, Kuzey Kıbrıs Turkcell'in internet sağlayıcısı aracılığıyla kesintisiz yayınlarımızı e, yapacağız inşallah e, ve bundan böyle Objektif stüdyolarında olacak. Pandemi şartlarında e, uzaktan bağlantılar da olacak. E, görüntülerde, canlı görüntülerde, uzaktan bağlantılı e, röportajlar diyelim veyahut da konuklar diyelim. Her çeşit programlarla e, stüdyomuzda, Objektif stüdyolarında olacak. Kıbrıs Objektif Web T V'de yenilikler e, bugün itibariyle başlıyor. İnşallah e, Allah'ın izniyle bu yolda sizlere kendimizi beğendireceğiz. E, ben e, son sözü bu şekilde söylemek isterim. E, bundan böyle Objektif Stüdyo'da, Kıbrıs Objektif Web T V'de sizlerle yeni programlar, yeni içerikler, yeni yüzler ve farklı konularda olacağımızı bir kez daha belirtmek isterim. Bir kez daha bize destek veren, desteğini esirgemeyen herkese isimlerini ve reklamlarını ilerleyen günlerde ekranlara getireceğiz. Ama herkese isim saymadan herkes diyorum. Birini atlamak istemiyorum. Bir kez daha teşekkür ederim. Sen de son sözünü söylersen bugünkü tanıtım çekimimizi de noktalayalım.
Evet Ahmet, e, dediğin gibi e, bugüne kadar e, yaptığımız e, medya yaşantımızda yeni bir heyecana başladık. E, Kıbrıs Objektif Web T V e, olarak, e, Kıbrıs Objektif haber sitesi olarak ve stüdyomuzda Web T V yayınları yaparak e, yeni bir projeyle e, halkımızın karşısında olacağız. E, ben de belirttiğin gibi e, uzunca uzunca bir süre süren çalışmamızın ardından e, bugün bu koşullarda bu başlangıcı yaptık. İzleyicilerimize bir tanışma mahiyetinde e, bu yayını yaptık. E, ben de bize destek veren, yanımızda olan, e, her zaman desteğini esirgemeyen çok değerli kişiler vardır. E, herkese çok teşekkür ediyorum ve bundan böyle Kıbrıs Objektif Web T V'de görüşmek üzere diyorum. Hepimize başarılar olsun, hayırlısı olsun diyorum.
Evet, hayırlısı olsun. Teşekkür ederim. Bir başka programda Objektif Stüdyo'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.